Selamlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere Google AdWords, yeni adıyla Google Ads sahte tıklamalar hakkında elimizden geldiği kadarıyla Önder Bey'le bilgiler vermeye çalışacağız. Öncelikle hoş geldin abi, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben de uzun zamandır video çekemiyorduk seninle. Bugüne kısmet oldu.
Evet, evet,
Umarım daha fazlası da gelecek.
evet.
Evet, biraz sen istersen kendinden bahset. Çünkü belki bu videoyu izleyenler seni tanımayabilir.
Evet, ben Önder Aydın, dijital pazarlama uzmanıyım. Dijital pazarlamanın özellikle Google arama motoru optimizasyonu, SEO, Google reklamları ve sosyal medya reklamları alanında çalışmalar yapıyorum. Bu şekilde daha detaylı bilgi için hani sorabilirsiniz ya da araştırabilirsiniz. Bu videoda Google Ads sahte tıklamaları nedir, nasıl tespit edilir ve nasıl önlemler alınır diye konuşacağız aslında.
Evet, aslında bunu başladım. Son zamanlarda bu konu hakkında çok şikayetler gelmeye başladı.
Evet, bizleri de çok arayan var.
Müşteriler tarafında. Evet, bizleri de çok mağdur <laughs> etti son zamanlarda. Hani deneyimlerimize dayanarak aslında bilgilendirici bir video çekmek istedik insanlara, hani bilgi amaçlı olsun diye.
Evet.
Çünkü son zamanlarda dediğimiz gibi çok şikayetler oluyor. Google forumlarında görüyorum. Yani sürekli saldırı alıyorum.
Hı hı.
Sürekli müşteriler arıyor. Ele hizmet sektörü hani çok sık saldırı aldığına dair şikayetlerde bulunuyor.
Hı hı. Doğru.
Bu yüzden de bize deneyimlerimize dayanarak aslında bunun hakkında bilgiler vermek istedik. Kendimiz bazı notlar aldık. Bu notlar üzerine ilerleyeceğiz aslında.
Tabii.
Buyur, ilk senden başlayalım. Ondan sonra beraber zaten eleştiri şeklinde devam ederiz.
Tamam. Yani burada şöyle başlamamız lazım. Google sahte tıklama nedir diye soracak olursak, sahte tıklama özellikle Google reklamlarında sahte olarak tıklanıp müşterilerimizin ya da Google reklam veren kişilerin parasını harcayarak aslında günlük bütçesini bitirip reklamların görünmemesini sağlayarak kendisine avantaj sağlayan rakipler tarafından yapılmaktadır yani.
Evet.
Bu sahte tıklamalar geçersiz tıklama da diyebiliriz bunlar ama Google her zaman geçersiz tıklama olarak kabul etmiyor. Bazıları gerçekten geçerli, gerçek bir kullanıcı gibi tıklandığı için bütçeleri bitirmektedir. Google iadeler falan yapıyor olsa da temel olarak bu sahte tıklama saldırısına maruz kalan firmalar reklamlarını günlük olarak gösterememektedir. Bu şekilde de bir mağduriyet yaşanmaktadır.
Evet. Şimdi bu Google dediğin gibi belli bir oranda kullanılan yazılımın şeyine göre nasıl bir yazılım kullanıldığına bağlı olarak belli bir oranda dediğin gibi Google bunları tespit ediyor ve size geri iade ediyor.
Algoritma.
Ama iyi yazılmış bir yazılımla bu oranları çok düşürebiliyor yazılımcılar. Hani çünkü ülkemizde evet.
Evet, Google algoritmalarını belli ölçüde alt edebiliyorlar yani.
Evet ama tabii ki Google'da sürekli kendini geliştiriyor bu konuda. Yazılımcılar da kendini sürekli geliştiriyor. Sürekli herkes birbirine geliştirmekte aslında. Çünkü ülkemizde maalesef çoğu modem ve mobil veri kısmında sürekli IP'ler değişebiliyor. Yani nasıl saldırı yapıyorsunuz biraz ufak detaya değinmek gerekirse IP'ler değişip kullanıcı davranışlarıyla aslında bu saldırı yöntemini gerçekleştiriyorlar.
Evet.
Tabii ki bu hiçbir tarafı aslında avantajlı bir durum değil. Bu sadece aslında Google'a kazandırmak anlamına geliyor benim gözümde.
Evet.
Hani baktığımızda. Buyur sen devam et abi. Ben de ekleyeceklerim olduğunda eklerim arada.
Şöyle sahte tıklamalar nasıl tespit edilir bir anlatmamız gerekirse şimdi Google Ads'in panelinde reklamlara girdiğimizde öncelikle sahte tıklama olduğunu nasıl anlarız?
Evet.
Tıklama oranlarına bakarak anlayabiliriz zaten. Örneğin bir günde 20 gösterim 100 tıklama geldiyse %500 oranlık bir tıklama oranı vardır. Yani bu bir saldırı aldığımızın kanıtıdır aslında. Yani %100 de, yani 20 gösterim 20 tıklama da aslında böyledir. Hatta %30-40'lara varan tıklama oranları da aslında sahte tıklamaların bir kanıtı olabilmektedir. Ama daha fazla tespit edebilmemiz için Google'da kendisi tespit ediyor. Bunlara da geçersiz tıklamalar diyor. Onlara da bakabiliriz. Çünkü bunları da net bir şekilde Google'un tespit ettikleriyle birlikte eğer bu oran yüksekse geçersiz tıklamalar, orada da kesin bir sahte tıklama vardır.
Tabii aktif bir saldırı geliyor. Demek ki Google tespit etmiş ama tespit edemedikleri de var.
Evet.
Bunu dediğin gibi kampanyaların sütunlar değiştir bölümünde eğer kampanyanızı göremiyorsanız sütunlar değiştir kısmından geçersiz tıklamaları aktif ederseniz, bu arada bunu videomuzun sol tarafına büyük ihtimal koyacağız.
Evet. Evet.
Nasıl yani geçersiz tıklama oranlarını ve sayılarını görebileceğiniz hakkında.
S. Hı hı.
O şekilde siz de kampanyanızı aktif ederek ne kadar bir geçersiz tıklama alıyorsanız bunun oranını görebilirsiniz. Önder Bey'in dediği gibi eğer zaten orada bir oran varsa, yüksek bir oransa zaten bu demek oluyor ki aktif olarak bir saldırı alıyorsunuz aslında.
Evet.
Bunu zaten çoğu reklam veren de bilmiyor aslında. Hani saldırı alarak bütçesinin tükendiğini bilmiyor.
Hı hı.
Dediğimiz gibi aslında Önder Bey'in demiş olduğu oranlara göre ve kampanyadan, sütunlardan geçersiz tıklamaları aktif ederek saldırı alıp almadığınızı bir nevi görmüş olabilirsiniz.
Evet, bilen biliyor, bilmeyen de şey diyor ya, bir sürü param gidiyor, tıklama var ama arayan yok, soran yok.
Evet. Nereye gidiyor? <laughs> Evet.
Burada mutlaka bir sahte tıklama var diye bakılabilir. Dediğim gibi birincisi tıklama oranlarına bakacağız. Tıklama oranı yüksekse kesinlikle bir şüpheye düşmek lazım. İkincisi de geçersiz tıklamalara bakması lazım. Onu da sütunları değiştir derken deyip geçersiz tıklamaları aktif ederek bakabiliriz. Şimdi istiyorsanız nasıl yapılıyor konusunu biraz konuşabiliriz.
Evet, ben biraz, evet, ilk de biraz değinmişim.
<laughs>
Biraz erken davranmışım. Normalde başlıkları, evet, notlarımızdan şey yapmışız.
Evet. Biraz daha detaya girebiliriz nasıl yapılıyor kısmında.
Evet.
Şimdi ben nasıl yapılıyoru işte birçok yöntem var aslında.
Ya bu arada bu yöntemleri biz Deneyimlerimiz sayesinde keşfettik.
Yani
Hani biz de müşterilerimizde hani sık sık saldırı alıyoruz.
Tabii tabii.
Hani biz de bu durumdan mağduriyet yaşadığımız için müşteriler sürekli bir geliştirme, deneyim edinme konusunda ilerledik.
Evet. Hem çalıştığımız firmalarda bu tarz saldırıları almakla birlikte çok sayıda bu saldırıyı aldıktan sonra bizimle tanışıp biz o hesapları inceleyerek çok sayıda deneyim elde ettik. Yani yıllar yılı bu devam etmektedir. Yani bu saldırıların en basitinden başlayabiliriz. Yani manuel olarak bile sahte tıklama saldırısı yapılabilir.
Tabii.
Yani rakibinizin 10 tane çalışanı var. 10 tane çalışan hepsi telefondan bir kere tıklasa zaten 10 tıklama oluyor.
Tabii.
Eğer TBM'ler de yüksekse örneğin 5 lira TBM olan bir sektör olduğunu düşünelim, 50 lira gitmiş olur.
Tabii. Bir de 24 saatte bir.
Çok basitinden söylüyorum.
Hani bunu bilen biri 24 saatte bir aynı şeyi tekrarlatabilir.
Ha. Evet. Bu en masumu.
Evet, 24 saatte bir, çünkü tekrardan sayıyor aslında. Hani aynı zamanda bir IP üzerinden siz isterseniz 10 kere tıklayın.
Aynen. Bu
Bunu şey olarak saymaz. Geçer tıklama olarak saymaz. Sadece bir kere sayar.
Hmm.
Ama 24 saatte bir kere yaparsa dediği gibi Önder Bey'in, o zaman evet saymış olabilir.
Daha gayet gerçek. Evet, bu en masumu tabii.
Evet, evet.
Bunun dışında çeşitli işte saldırı programları var. Bunlara bot denebilir, clicker denilebiliyor. Birçok şey var ama hepsinin yazılımları farklı farklı, benzer yazılımı olanlar var. Bu yazılımlar özellikle yaptığı şey Google'da gerçek bir kullanıcı gibi arama yaparak reklama tıklama, reklama tıkladıktan sonra siteye girme, hatta bazıları sitede girip çıkma, sitede girip scroll yapmak, sayfa dolaşmak vesaire.
Scroll yapma. Sayfa geçirme süresini random vermek.
Yani vesaire vesaire birçok özellikleri var. Bu özelliklere göre tabii ki bunları Google'un tespit edip edememe oranı değişebiliyor.
Evet.
Ne kadar gerçek bir kullanıcıyı taklit edebiliyorsa tabii ki algoritmalara yakalanmama oranı ve başarı oranı artıyor.
Başarı oranı da o kadar artıyor. Evet, başarı oranı. Evet.
Burada dediğim gibi bu programlar genel geçer dünya çapında kullanılan programlar da var. Tabii Google da bunlara sürekli önlem alıyor. Tespit ettiği sürece önlemler almaya çalışıyor. Özgün yazılmış lokal kullanılan programlar da var. Bunlar daha da tehlikeli. Sürekli geliştirilebiliyor. Tabii ki bunlar pahalı yazılımlar. Yani her müşterinin bunlara yani her Google reklam vereninin ulaşması zor tabii. Ama dediğim gibi birileri bunu yapıyor, sonra piyasaya çıkıyor ve satıyor. Satarak kendisine gelir elde ediyor ama aynı zamanda bir haksız rekabet oluşturuyor piyasada.
Evet. Ya bildiğiniz Google'a kazandırmış oluyor aslında.
Aynen, Google her türlü kazanıyor aslında bir baktığın zaman.
Tabii her türlü Google kazanıyor. Yani burada her türlü kazanan Google.
Evet.
Önder Bey'in demiş olduğu gibi yüksek bütçesi olan markalar bunu yapabiliyor. Genelde düşük bütçesi olan markalar yapmıyor ama yüksek bütçesi olan, reklam bütçesi yüksek olan markalar buna başvurabiliyor.
Evet. Hı hı. Aynen, düşük bütçeli olanların da dediğim gibi bir yerlerden hizmet satın alarak en azından belli günlerde deneyebiliyor.
Evet. Bir de şu var.
Sürekli olmasa bile.
Mesela dediğim gibi tasvip etmediğimiz bir olay ama diyelim ki siz bir sektördesiniz, 10 tane rakip var.
Evet.
Eğer bir rakip o işe girerse diğer rakipler de mecburiyetten Girme ihtiyacı bulunuyor kendine.
Girme.
Diyor ki o adam bana saldırırsa ben de saldıracağım diye.
Tabii.
Ama tabii ki bunun şeyi yok, sonu yok baktığımız zaman.
Yani
Dediğimiz gibi kazanan yine Google, yine Google.
ya bir yerde bir nasıl belden aşağı bir saldırı varsa diğerleri de haliyle belden yukarı değil belden aşağı saldırmaya başlayacaktır.
Evet. Evet, diğerleri de başlıyor direkt. Evet, maalesef.
O yüzden eğer siz korunma yöntemi yerine direkt saldırıyı düşünüyorsun, baştan söyleyeyim. Eninde sonunda dönüp size de gelecektir bu saldırı.
Tabii.
Çok tasvip etmiyoruz bu konuyu.
Rakipler de ona göre şey yapacak yani.
Aynen, hem de etik değil ama biz burada nasıl korunuruzu da geleceğiz yavaş yavaş.
Evet.
Yani hatta gelelim şimdi nasıl önlemler alabiliriz bu saldırılara baş edebilmek için. Ben başlayayım aslında. Bir tanesi, en önemlilerinden bir tanesi, bir kere saldırıyı tespit etmemiz lazım.
Onları sen bilgi abi.
Tespit ettikten sonra önlemler kısmına gelebiliriz. En bilinen önlemlerden bir tanesi IP tespiti.
Evet.
IP tespiti edip bu IP'leri engellersek belli bir oranda saldırıları engelleyebiliriz.
Tabii çünkü şimdi Önder Bey'in dediği gibi IP tespiti çok önemli. Hangi IP bloğundan geliyor, IP blokları aynı mı, değişkenlik mi gösteriyor? Bunları web sitemizden bir program veya yazılım aracıyla ölçebilirsiniz web sitenize gelen IP'leri. Buna göre de aslında saldırı yöntemi biraz belli olmuş oluyor.
Evet, ne kadar IP değiştirebiliyorlar, ne kadar sıklıkla saldırabiliyorlar, IP blokları nedir?
Evet. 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 Mesela IP blokları aynıysa IP bloklarını engelleyebilirsiniz Google üzerinden.
Evet, tabii onların handikapları var bu arada. Yani bizim bu arada ben bunu söylüyorum ama çok çok kullanılan bir yöntem.
Evet.
Çok da bizim tercih ettiğimiz bir savunma yöntemi değil bu ama kullanılıyor.
Evet. Bu arada Google'un da yanlış hatırlamıyorsam ilk önerdiği yöntem de bu diyebiliyorum. Web sitemize evet, mesela şunu diyor Google diyor ki IP'leri tespit edin diyor.
Evet, Google da bunu önerebiliyor.
Adam diyor ki benim HTML sitem var kardeşim diyor. Ben nasıl IP'leri tespit edeceğim diyor. Öyle sıkıntılar da çıkabiliyor.
Evet. Hadi tespit ettim, blok tespit ettik.
Evet.
Bloğu engelledin. O bloktaki tüm gerçek kullanıcıları da aslında bir nevi reklamı görmesini engellemiş oluyoruz.
Evet. Evet, engellemiş olabilir. Evet. Evet, olabiliyor.
Öyle handikapları var. Bir de artık günümüzdeki bu saldırı programları o kadar gelişmiş ki yani bu IP'lerin sınırı yok yani ve sürekli değişiyor. Bir kullandığı IP bir daha kullanmıyor.
Evet.
Yani tespit etsek saldırıdan sonra tespit etmenin bir anlamı da kalmayabiliyor.
Tabii işte bu yönteme bağlı.
Yani hani birkaç sene önce işe yarıyordu bu ama artık işe yaramamaya başladı.
Eğer dediğin gibi evet, sürekli IP'ler değişiyorsa hani gayet profesyonel bir kişi saldırıyor demek oluyor.
Evet.
Hani baktığımız zaman bu da mümkün. Hani biz de karşılaştık bunu, sürekli IP'ler değişebiliyor.
Hı hı.
Ya bu sefer hangi IP bloğunu engelleyeceksiniz? <laughs> Öyle bir sorun çıkabiliyor.
Evet.
O zaman da farklı bir yöntem geliştirmeniz gerekiyor.
Evet, bizim burada asıl kullandığımız yöntemlere gelecek olursak bir web sitesinde dönüşüm kodları ekleyerek aslında dönüşüm odaklı reklam vermek. Yani aslında bu saldırı olsa da olmasa da bu dönüşüm odaklı reklam apayrı bir şey. Yani mutlaka yapmak gerekiyor. Yani sadece kaç tıkladı ona para verdik falan aslında çok önemi yok günümüzde. Günümüzde sonuca bakılır. Sonuç nedir?
Evet.
Telefon aramasıdır, WhatsApp tıklamasıdır, form doldurmadır, satın almadır vesaire. Bunların hepsini aslında gelişmiş müdahalelerle, yani yazılımsal müdahalelerle web sitesinde çeşitli kodlamalarla birlikte ya da işte Google Tag Manager kullanarak bunları ölçebiliyoruz. Bunları ölçtüğümüz zaman da Reklamlarımızı işte manuel tıklama, işte gelişmiş TBM ya da tıklama sayısını ön üste çıkarma gibi birçok teklif stratejisi var. Bunların yerine hedef EBM olarak, yani edinme başına maliyet olarak değiştirdiğimiz zaman Google reklamlarındaki teklif stratejisine bu sefer Google daha farklı bir algoritmayla reklamı gösteriyor. Reklama tıklama oranını ya da tıklamayı baz almıyor. Daha çok reklama tıklayıp sonuç alacak kişilere reklamı gösteriyor.
Yani dönüşüm gerçekleşecek kişilere.
Haliyle bir bot geldiği zaman bir süre gelmeye devam ederse bir süre sonra o botun bir şekilde kendi algoritması tespit ederek reklamı göstermemeye başlıyor.
Bunu söylüyoruz ama şimdi bu saldırı yapan yazılımcılar da gidip sonra butonlarda <laughs> tıklatmaya başlarsa o da ayrı bir sıkıntı gerçi. Dönüşüm gerçekleştirirse.
Yapıyorlar zaten, yapıyorlar.
<laughs> Evet.
Dediğim gibi bu sadece koruma yöntemlerden bir tanesi, yetmiyor.
Evet.
Başka neye bakıyoruz burada? Arama terimleri diye bir olayımız.
Bu arada ben arama terimlerine girmeden önce biraz daha bahsedeyim. Çünkü bu konuyu dönüşümlere genelde çoğu kişi kullanmıyor. Neden? Bilmiyor. Bu dönüşümleri ölçmek çoğu ajansın ve uzmanın yapabileceği bir şey değil. Biraz daha teknik bilgi gerektiren hem yazılım kısmında hem dijital pazarlama tarafında.
Yani Türkiye'de yapan çok az ajans var.
Evet, çok az ajans var dediğin gibi ve bunu bilen de çok az kişi var.
Tabii tabii.
Evet, çünkü çok aktif olarak kullanılan bir şey değil. Sadece bütçesi yüksek olan markalar, örnek veriyorum özel hastaneler, özel tıp merkezleri.
Tabii tabii. Yani biz de açık söylemek gerekirse yani yüzün üzerinde Google reklamı yönettiğimiz firma var. A'dan Z'ye hepsine biz dönüşümleri uygulamıyoruz.
Tabii çünkü kolay bir işlem değil hani baktığımız zaman.
Yani günlük bütçesine göre, toplam aylık bütçesine göre ve mutlaka dönüşüm koyduğumuz zaman fayda getirecekse kullanıyoruz.
Evet. Bu arada dönüşümlerde internette bakıyorum arada dönüşümler nasıl kurulur diye videolar çekiyorlar. Dönüşümler sadece formlardan ibaret değil. Öncelikle onu söyleyeyim.
Ha, baştan söylemiştim.
En kolay yolu dönüşümü kurmak formdur. Bu arada dediğim gibi Google Analytics'ten evet, Google Analytics'ten direkt yapabiliyorsun.
Tabii o basit. O basit.
Ama bunu Önder Bey'in dediği gibi telefon butonları, WhatsApp butonlarını ölçmek en zorudur aslında.
Tabii.
Çünkü her butona bir etiket tanımlamanız gerekiyor. O etiketi Google Tag Manager'da tanımlamanız gerekiyor. Sonra Analytics'e bağlamak gerekiyor, AdWords'e bağlamak gerekiyor.
Analitiğe bağlamak lazım. Sonra Google. Tabii.
Çünkü genelde işte bunu bilen kişi sayısı az olduğu için hani piyasada da bununla ilgili yanlış bilgiler geziniyor gördüğüm kadarıyla.
Tabii. Hı.
Yani en basiti gösteriliyor.
Evet.
Sadece form ölçümü gösteriliyor. Dediğim gibi burada sadece formun ölçümü önemli değil.
Evet.
En önemli şeyler hizmet sektöründe ne?
Yani ya bizim müşteriler şöyle var.
Baktığımız zaman telefon.
Yani günlük 20 tane dönüşüm elde ediyorsan bir tane iki tanesi form.
Telefon araması.
Kalanlar 10 aynen kalan hani 20 aynen %80'i 90'ı telefon ve WhatsApp üzerinden geliyor.
Tabii hizmet sektöründe biliyorsunuz zaten en çok geri dönüş telefon aramaları, WhatsApp bunlar. Evet.
Günümüzde artık böyle olduğu için tabii ki bunları yapılmadığı için yani yapmak gerekir mutlaka.
İşte yapan kişi sayısı ve bilen sayısı da az. Evet, öyle müşteriler de bilmiyor geldi.
Evet yani o bambaşka onun.
Evet.
Belki bir gün bu dönüşümleri nasıl oluşturduğumuzu da anlatabiliriz başka videoda.
Ben bir ara onunla ilgili bir video çekmeye çalışacaktım ama baktım çok yazılımsal, çok teknik giriyor. Dedim bunu kimse kolay kolay yapmak istemez. O yüzden ben de sadece büyük ihtimal
Yani gösterseniz bile dediğim gibi aynen ya profesyonel birisi bunu anlayabilir ya da doğrudan hizmet almak gerekir bir yerden.
form dönüşümünü ölçmeyi göstereceğim. Evet, profesyonel destek almanız lazım bu konuda kesin olarak.
Evet, arama terimlerine geleceğim. Arama terimleri nedir diye soracak olursak bizim Google'da anahtar kelime olarak eklediğimiz işte tam eşleme, sıralı eşleme, geniş eşleme gibi kelimeler var.
Evet.
Bu kelimeler özellikle tam eşlemenin dışındaki sıralı ve geniş eşlemeleri sonucunda farklı farklı, yani bizim eklemediğimiz ve aslında sıralı ve geniş eşlemeye dahil olan birçok arama terimi Google'da arama terimleri diye anahtar kelimeler kısmında arama terimleri diye bir bölüm var. Orada görebiliyoruz.
Yani bu eşleme türlerinden hangi anahtar kelime üzerinden kullanıcı ziyaret etmiş reklamımızı kısacası.
Evet. Aynen, gerçek olarak ziyaret edilen kelimeyi gösteriyor bize.
Evet.
Burada zaten sektörlere göre en çok aranan kelimelere genelde saldırı oluyor. Bunları tespit edebilirsiniz. Bu tam eşlemeli bir kelimemiz de olabilir. Bunları tespit edebiliriz. Bazen şöyle oluyor, yani 0 gösterim 100 tıklama gibi bir rakamlar da görebilirsiniz. 0 gösterim 20 tıklama gibi rakamlar da görebilirsiniz. Ya da 5 gösterim 100 tıklama gibi rakamlar görebilirsiniz. Bu arama terimlerini tespit ettikten sonra bu arama terimlerine özgün çözümler de üretebiliriz.
Evet.
Yani nedir? Biz bir kampanyamız var. Kampanyamızda 30 tane anahtar kelimemiz var. Ama bu kampanyamızda biz sadece 5 tane arama terimine saldırı alıyorsak bu 5 tane arama terimini o kampanyadan ayırabiliriz.
Evet.
Her bir anahtar kelimeye bir kampanya oluşturarak biz aslında gelen saldırılara göre tek o anahtar kelime bazında çözümler üretebiliriz.
Evet.
Nedir bu çözümler? IP engelleme olabilir, o kampanyada ne olabilir? TBM'yi ayarlamak ya da işte hedef EBM'yi ayarlamak olabilir. Günlük bütçesini ayarlamak olabilir. Çünkü günlük bütçeyi Google %100 artırabilirken daha sonra onu iade seçenekleri falan daha kolay olmaktadır. Yani biz anahtar kelimelerimizi ayırdığımız zaman onlara gelen saldırıda bütçe bitse bile o kampanyanın bizim o kelimenin dışında da birçok kelimeden normal reklamlarımız devam edebilir.
Evet. Diğer kampanyalar devam ediyor.
Evet, bütün kampanyalarımız durmamış olur. Bu bir yöntem.
Evet.
Bu etkili bir yöntem. Yani tavsiye, yani biraz iş yükü çok fazla. Her bir anahtar kelimeye ayrı bir kampanya kurmak çok zor ve çok fazla kelimeden saldırı alıyorsak vakit ister.
Evet. Tabii vakit konusu. Evet.
Yine benzer bir şekilde lokasyonlara bakabiliriz.
Hangi lokasyonlardan geliyor?
Yani nasıl yapabiliriz? Kampanyalarımızı çoğaltarak farklı lokasyonlara göre kampanyalar üretebiliriz. Yani bir ilin ilçelerine göre kampanyalar ayırabiliriz. Hatta reklamın saldırılarının geldiği lokasyonu bu şekilde tespit edebiliriz. Hatta o kadar ki bazı yerlere, büyük şehirler özellikle mahallelere kadar inebiliyoruz.
Tabii.
Hatta çok dar bölgelerde kullanabiliyoruz. Eğer burada saldırı gelen bölgeler varsa oraya özgün çözümler üretebiliriz. İşte
Yani detayın detayına iniyoruz.
aynen, detayın detayını. Bunların hepsi iş yükü bu arada.
Evet.
Yani örneğin yani bana günlük 100 lira 200 liralık bütçem var, gel bunları bana yap deseniz açıkçası ben bu kadar detayın içinde boğulamam.
Çok zor.
Çünkü Yani kendisi de yapabilir bunu firma sahibine ama çok vakit isteyen şeyler, her birini de detaylı her gün incelemek gerekiyor.
Karşılanmaz. Hani bu verdiğin vaktin karşılığı, evet. Tabii.
Her gün bunlara bakıp ne oldu dün, nasıl saldırı geldi ve bunları nasıl önlem alabiliriz araştırmak gerekiyor.
Tabii. O yüzden zaten dediğim gibi yüksek bütçeli markalar için genelde uyguladığımız şeyler bu dediğin şeyler.
Evet.
Şimdi yani Önder Bey'in dediği gibi.
Ama dediğim gibi siz kendiniz uğraşmak istiyorsanız ve bu işi biliyorsanız tabii ki bunların hepsini yapabilirsiniz.
Evet. O şekilde. Yani bu AdWords saldırılarında, yani yeni adıyla Google Ads saldırılarında analiz çok önemli. Yani dediğin gibi öncelikle saldırı yapanlar ne şekilde saldırı yapıyor?
Evet. Yani nerede, aynen hangi terimlere saldırıyor, hangi lokasyondan geliyor, hangi IP'den geliyor.
Evet. Hangi IP'ler üzerinden yapıyor? Bunları tespit edip ona göre önlemler alınması lazım.
Ona göre de önlem almak lazım.
Evet, hepsinin saldırı yöntemi farklı olabiliyor dediğin gibi.
Tabii.
Herkes farklı bir yazılım yapabiliyor. Bunlar tespit edilmeli, ona göre de önlemler alınmalı.
Aynen.
Bunun
Başka bunun dışında söyleyebileceklerim var aslında. Çok detaylar var. Onlara çok detaya boğmak istemiyorum.
çok detaya inmeyelim. Evet, uzun uzun video oldu biraz.
Aynen.
İnsanlar sıkılabilir. Hani bunları bilse yeter.
Evet, o zaten uzmanları artık bundan sonrası uzmanları ilgilendiren kısımlar.
Zaten evet, bu dediklerimiz kısım zaten son kullanıcının çoğunlukla uygulayamayacağı şeyler. Yani profesyonel destek alarak yapılabileceği, bir uzmandan destek alabileceği şekilde yapılmalı.
Evet. Evet. Hı hı.
Hani biz bu videoyu zaten son kullanıcılar için çekiyoruz. Uzmanlar için çekmiyoruz. Fazla detay verip boğmayalım son kullanıcıyı.
Evet. Evet.
Aslında bizim bu videoda aktarabileceklerimiz bunlar da eline sağlık, gayet güzel bilgi verdiğimizi düşünüyorum.
Evet. Benim de bu. Benim de bu kadar.
İnsan son kullanıcı tarafında da inşallah bilgilendirici olmuştur.
Rica ederiz. Hı hı.
Aslında bizim bu videoda aktarabileceklerimiz bunlardı. Eğer daha fazla videomuzu takip etmek isterseniz YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımız üzerinde bulunan diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.